Sevgili Erzurumlular, sevgili Artvinliler, Pirinkayalar Tünelimizin ülkemize, bölgemize, Erzurum'umuza, Artvin'imize hayırlı olmasını diliyorum. Erzurum Artvin yolu üzerindeki bu tünel, Güney ve Doğu Anadolu bölgemiz ile Karadeniz bölgemiz arasındaki ulaşımı kesintisiz hale getirme projemizin en önemli unsurlarından biridir. Tünel uzunluğu iki bin iki yüz yetmiş iki metre olan bağlantı yoluyla birlikte toplam uzunluğu üç virgül dört kilometreye yaklaşan bu proje, Erzurum-Artvin arasındaki insan ve ürün trafiğinin hızlı, güvenli, kesintisiz şekilde sürmesini temin edecektir. İki şehir arasında seyahat edecek vatandaşlarımız buzlanma, taş düşmesi, yamaç akıntısı gibi tehlikelerden uzak bir şekilde bu tünel vasıtasıyla gidecekleri yere hızla ulaşacaklardır. Ülkemize yılda sağlayacağı on sekiz milyona yakın tasarruf yanında karbon salınımını iki yüz otuz ton azaltacak bu tünel çevrenin korunmasına da katkı yapacaktır. Her ikisi de yüksek turizm potansiyeline sahip Erzurum ile Artvin illerimiz arasındaki ulaşımın bu tünelle kolaylaşması beraberinde yeni fırsatları da getirecektir. Erzurum ve Artvin havalimanları ile Artvin limanını birbirleriyle entegre edecek bu tünel her iki şehir üzerinden Kafkasya'ya yönelen transit trafiği de rahatlatacaktır. Pirinkayalar Tüneli'nin ülkemize ve bölgemize kazandırılmasında emeği geçen kurumlarımızı, yüklenici firmalarımızı, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Bu tüneli kullanarak seyahat edecek vatandaşlarımıza bereketli, huzurlu, güvenli, konforlu yolculuklar diliyorum. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz on dokuz yılda en çok yatırım yaptığımız alanlardan biri de malum ulaştırmadır. Ülkemizin bölünmüş yol uzunluğunu altı bin yüz kilometreden yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş üç kilometreye çıkarttık. Bunun yanında on dört bin beş yüz on altı kilometrede yüksek standartlı tek yolu ülkemize kazandırdık. Yaptığımız tüm bu eserlerle ülkemizde ne aşılmaz dağlar, ne geçilmez vadiler, ne geçit vermez ırmaklar bıraktık.
Yıllardır yatırım yapılmayan on iki bin sekiz yüz kilometrelik demiryolu ağımızı neredeyse tamamını sıfırdan yapılmışçasına yeniledik. Peki bunca yatırımı sırf gösteriş olsun, sırf skor olsun diye mi yaptık? Hayır. Bu yatırımları asıl büyük atılımımızın altyapısı olarak planladık ve hayata geçirdik. Hamdolsun bugün Türkiye gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasında hem en kapsamlı, hem en yeni, hem de en modern kalkınma altyapısına sahip devlet olarak öne çıkmaktadır. Küresel yönetim ve ekonomi sisteminin köklerinden sarsıldığı yeni bir düzenin doğuşunun sancılarının çekildiği bir dönemde Türkiye bu altyapısıyla hedeflerine doğru kararlılıkla ilerlemektedir. Hedefimiz ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisinden biri haline getirerek küresel yönetim sisteminde daha etkin söz sahibi kılmaktır. Savunma sanayi başta olmak üzere orta ve yüksek teknolojiye dayalı alanlarda ülkemizi hızla geliştirme çabamızın gerisindeki en önemli saik de budur. Eğitimde yaptığımız yatırımların meyvesini sanayiden turizme her alanda sahip olduğumuz nitelikli insan gücü avantajıyla alıyoruz. Sağlıkta yaptığımız yatırımların anlamını ve önemini salgın döneminde hep birlikte yaşayarak gördük. Ulaşımda yaptığımız yatırımların değerini de üretimimizin ve ihracatımızın hızla arttığı şu dönemde yollarda mal taşıyan kamyonlara ve tırlara bakarak ülkenin her köşesine hızla ve güvenle ulaşan otomobilleri takip ederek görebiliriz. Enerjide yaptığımız yatırımların ne derece kritik öneme sahip olduğunu gelişmiş ülkelerin ciddi bir enerji krizi tehdidiyle yüzleştiği şu günlerde daha iyi değerlendirebiliriz. Tarımda ve gıda sektöründe yaptığımız tüm bu yatırımların ehemmiyetini gıda krizi endişesiyle boğuşan ülkelere bakarak kavrayabiliriz. Benzer örnekleri her alana teşmil etmek mümkündür. İnşallah ekonomideki hedeflerimize ulaşarak geçtiğimiz on dokuz yılda üç buçuk trilyon dolar harcayarak kurduğumuz bu altyapının hakkını vereceğiz.
Ülkemizi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmakla kalmayacak, yeni nesillere emanet edeceğimiz iki bin elli üç vizyonunun temellerini de güçlü bir şekilde atacağız. İşte bunun için burada sadece bir tünel açmıyoruz. Burada aynı zamanda Türkiye'nin aydınlık geleceğine uzanan kutlu yürüyüşün yeni bir adımını atıyoruz. Milletimizin her bir ferdini bu kutlu yürüyüşte yer almaya davet ediyorum. Girişimci daha çok yatırım yaparak, sanayicimiz daha çok üreterek, işçimiz daha çok çalışarak, esnafımız daha güzel hizmet vererek, nakliyecimiz daha çok sefer yaparak, ihracatçımız daha çok mal satarak, memurumuz daha iyi hizmet sunarak, velhasıl her birimiz işimizi daha iyi yaparak bu mücadele almalıyız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Pirinkayalar Tüneli'nin ülkemize, bölgemize ve şehirlerimize hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, Erzurumlu Artvinli kardeşlerimizin selamlarını, saygılarını size sunuyoruz.
Tekrar tebrik ediyorum. Evet, kordela sizde, makaslar da bugünün anısına sizlerde kalacaktır. Hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.